Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir YDS soru çözümü yapacağız. Bu soru YDS sorularından 1 ve 16 arasındaki sorulara örnek olacak edat sorusudur. İnni lestu ebki bima esabeni. Boşluk. Ebki li mazlumin yesrahu bil babi. Fela esme'u savtehu. Boşluğa hangi şık gelecek onu bulmamız isteniyor. Baktığımız zaman bel, talema, rahme, enne, lima, haythu edat olduğunu anlıyoruz. Hepsini tek tek deneyelim ve hangisinin doğru olduğunu anlamaya çalışalım. İnni lestu ebki, ben ağlamıyorum bima esabeni, başıma gelenlerden dolayı. Başıma gelenden dolayı. Şimdi burada bir lestü var. Lestü, leyse olumsuzluk fiili. İsim cümlelerini olumsuz yapıyor. Leyse'den sonra Arapçada o leyse'yi olumluya çeviren bir edat gelebilir. Böyle bir üslup var. Önce bunu bir söyleyelim. Ondan sonra burada diyor ki ebki ağlıyorum li mazlumin, bir mazluma yesrahu çığlık atacak bilbab kapıda fela esme'u savtehu ve ben de onun sesini duyamayacağım bir mazlum için ağlıyorum diyor. A şıkkına bakalım. Bel diyor. Belin bilakis anlamı var. Bir de hatta anlamı var. Eğer belden öncesi olumsuzsa bele bilakis anlamı verebiliyoruz. Onu koyalım oraya A'yı. Ben başıma gelenden dolayı ağlamıyorum. Bilakis kapıda feryat edecek ve ben de ve benim sesini duymayacağım bir mazlum için ağlıyorum. Bilakis dedik, oldu. Bel oluyor. Peki B'yi koyalım. Talema olduğu sürece, dıkça gibi manaları vardı talemanın. Ben başıma gelenden dolayı ağlamıyorum. Bir mazlum için ağladıkça, ağladığım sürece. Talemanın bir de ne çok anlamı da var. Yani ne çok mazlum için ağladım. Talema olmuyor ya anlamca. Nahiv bakımından talema ebki olur. Yani talemadan sonra fiili muzari gelir. Ama manada olmuyor yani. Anlamca doğru bir anlam çıkarmıyor burada talema geldiğinde. Peki ragme enne'ye bakalım. Ragme enne'de bir enne var. Bu enne'den sonra ne gelmesi lazım? Enne'nin ismi gelmesi lazım. Peki burada enne'nin ismi var mı? Ebki fiili muzari. Enne'nin ismi değil. Olamaz yani. Enne'nin ismi bir isim olmalı. Bu fiili muzari. O halde zaten bu Nahiv bakımından yanlış yani. Gelemiyor. Mana bakımından da rahme enne ebki li mazlumin, bir mazlum için ağlamama rağmen başıma gelene ağlamıyorum. Mana da doğru çıkmıyor. Ki zaten mana çıkmasına gerek yok. Nahive göre bu yanlış yani. Lima diyor burada. Tabi bu lima da okunabilir, lemma da okunabilir. İkisi içinde bakalım yani ikisi içinde deneyelim. Lima dığı şeyden dolayı demek. Lima ebki li mazlumin, bir mazlum için ağladığımdan dolayı. Peki ben başıma gelen şeyler için ağlamıyorum, bir mazlum için ağladığımdan dolayı. Doğru bir anlam çıkmıyor. Lemma diye düşünürsek, lemma ebki henüz ağlamadım. Bir de zaten lemma olursa şuradaki illet harfi düşer. Yani lemma ne yapıyor? Fiili muzari'nin sonunu cezmediyor. Buradaki illet harfini düşürmesi lazım. Bu yüzden de gelmez yani. Lemma zaten olmaz. Lima olur. Ama lima da doğru bir anlam çıkarmıyor. Haythu koyarsak, haythu mekan zarfıdır. Ben başıma gelenden dolayı ağlamıyorum. Öyle ki ağlıyorum bir mazlum için. Yani öyle ki ağlıyorum bir mazlum için olmuyor. Yani burada bir mekan zarfına gerek yok. Haysu'yu buraya mekan zarfı için koyduğumuzda mekan zarfı olması için buna gerek yok. Manada doğru mana çıkmıyor. Dolayısıyla doğru cevap nedir? A'dır. Burada şunu öğreniyoruz. Yani bu sorunun amacı şu. Bu sorunun amacı leyse'den sonra olumsuzluk edatının geldiğini anlayabilmek. Bunu bilmek yani. Gelebildiğini daha doğrusu. Her zaman gelmesi şart değil. Peki leyse'den sonra bel gelebilir. Başka ne gelebilir? Ve innema gelebilir. Bir de velakin gelebilir. Buraya velakin de olur yani. İnni lestu ebki bima esabeni velakinni ebki li mazlumin. Fakat ağlıyorum diyebiliriz. Ya da İnni lestu ebki bima esabeni ve innema ebki li mazlumin. İnnema da kasır edatı, sınırlandırma edatı da olabilir. Dolayısıyla doğru cevap A'dır. Şunu anladık. Tabi olumsuzluk edatı olarak leyse'nin dışındaki bazı edatlar da var. Yani inni la ebki de denebilir buraya. Ondan sonra inni lem ebki ağlamadım. Bel bekeytü diye denebilir yani. Olumsuzluk edatları her türlü olumsuzluk edatı gelebilir. Sadece leyse değil. Buraya gelebilir. Buraya da onun olumsuzluğunu olumluya çeviren işte ne gelebilirmiş? Bel, velakin, inne ve innema. Onlar gelebiliyor.
Ondan sonra başka esabe yusibi isabeten fiili mazide ve muzaride bir harfi cer almaz. Mef'ulünün yanına alır. Bakın şuradaki ye mef'ulün bihidir ama meçhul olsa ve meçhul ve mastarında esabe usibe bi ile kullanıyor ya da isabeten bi ile kullanılır. Meçhul ve mastarında bak dikkat ediyoruz buna. Beka yebki li mazlumin yesrahu saraha yesrahu çığlık atmak, feryat etmek. Bilbabi derken buradaki harfi cer zarfiyet ifade ediyor. Fela esme'u savtehu. Bunu bir Çinli hükümdar söylemiş yani. Bunu Çinli hükümdar kör olmuş. Kör olunca ağlamış. Etrafındakiler sabret demişler. O da demiş ki ben gözümün gittiği için ağlamıyorum. Bilakis sağır olmuş, özür dilerim. Sağır olmuş. Kulağım duymadığı için değil, mazlumu duyamayacağım için ağlıyorum demiş.